Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl ülke bayrak yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Türkiye ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine sarmaşık ve gül kırmızısını ekliyoruz. Yıldızın gelmesi için gül kırmızısı ortasına koyuyoruz. Üst ve alttaki Türk bayrağımız hazır. Gördüğümüz gibi Türk bayrağımız hazır. Şimdi Rusya'ya geçelim. Rusya için bayrağı gerekenler ilk olarak mavi flama ve gül kırmızısı ve kemik tozunuzu koyarsak Rusya bayrağına dönüşüyormuş. Evet arkadaşlar, Rusya bayrağımız hazır. Şimdi Amerika Birleşik Devletlerimizi yapıyoruz. Gerekenler beyaz flama ve gül kırmızısı. Gördüğümüz gibi Amerika Birleşik Devletlerimiz bayrağımız hazır oldu. Şimdi Azerbaycan bayrağımızı yapalım. Gerekenler kırmızı flama ve kemik tozlarımızı ekliyoruz. Üst ve alt gelmesi için üstüne mavi ve yeşil koyuyoruz. Gördüğümüz gibi Azerbaycan bayrağımız hazır. Bu kadar bayrağımızı yaptık. Abone olun, bye bye.